Ya ben bütün sinemalara gittim. Hepsinden de kazıklanmışım. Gerçekten ya. Her gittiğimde 40 TL artıyor. Bu ne? En son gittiğimde 260 TL oldu. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cinema Tycoon oynuyoruz. Aa, sıfır mı? Bedavalık bir şey yok mu şuralarda? Alalım. Bu bedava mı? Yok. Ya bedava bir şey ver bana. Ühü, bedava bir şey vermiyor. Topla. Aa, 13 TL varmış şu ana kadar. Topla. Lan! Ha bir tek bilet alıyorlar. İçeriden de alabiliyormuşum. Kaç TL'lik istiyor? Aa, 5000. En ucuzunu arayacağız. Oha. Yuh ama ya. Aa, at at yani. Bunu boş ver. İçeri yapalım bir. Bu ne? 75. Şu ana kadar en küçüğü 75. Galiba 75 şey alacağız. De alabiliyoruz. Alalım şöyle. 75. Neredesin? Sanayide mi? Bir şey anlamadım. Oha! 100 alacağım. Şu yüzlükten alacağım. Nerede o? Burçlar mı? Hayvin yazsaydınız ya şuraya. 2 dakikada anlardım. Lan burçlar benim göbek adım ya. En sevdiğim, en araştırmayı sevdiğim şey ya. Satın alınan burçlar şimdi anlamadım şu şey. Ana! Ya burçlar dedi. Çiçek almışsın. Çiçek ne alaka? Ha, içeriği bir alak. Şunlar ne kadar? Aa, burçlar istemiyorum ya. Aa, duvarlar varmış. Neyse şunların hepsini yapayım da. Burçlar istiyorlar. Dur, dur bir şu burçları yaptıktan sonra yaparım. Burçlar.
150'likle şunları alacağım. Hızlı artıyor da. Bakalım 50, 40 olsa yeter. Tezgah. Ya bunun için mi ya 150 TL verdik? Bu ne ya? Kardeşim benim basmama gerek yok. Ben böyle de oturabiliyorum. Oturamıyormuşum. Az önce oturdu. Oha. Ehe. Ya bunun tezgah değil oturak. <coughs> Yanlış veriyorlar ya. Selamun aleyküm. <laughs> Aldı mı nerede? Duvar varmış. Dışarıyı sonra yaparım. Bu ne? Billboard ekranları. Anam. Çok güzeller. Ağacı mı alsam acaba? Ama param yetmiyor. Paramın yettiği. Bir tane bile paramın yettiği yoktur ki. Duvar alacağım. Duvar alırsam içeriye gidebilirim. Ha, 300 bir şey yapsın. Bu kaç istiyor? 420. Arkadaşlar ben bayağı para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an 6008 tane topladım. Neden 6008 bilmiyorum. Öyle geldi. Şunu alalım. Alamadık. 4000 mi yoksa? 4000 de olsa alırım. Hadi alalım. İçeriye alacağım daha çok. İçeri daha önemli çünkü. En önemli yer içeri. Vıy. Oha bayağı bir hızlı azaldı. 3000 ne kadar hızlı azaldı farkında mısınız? Aa. Ya bu burçlar diyor. Ana! İstanbul günün <laughs> bugün en iyi satıcı. <laughs> Çöp kutusu. Çöp kutusu olmazsa olmazımız. <clears throat> Param mı? Oha! Nasıl bitti? Oha! Çok şaşırıyorum şu an. Çok hızlı bitmiş. Şuraları biraz alayım. Versene parama.
<gasps> Para merkezi. <laughs> Demin kapıyı alalım. Kapı açılsa mı? İçinden geçtim kapının ya. Bu nasıl bir kapı ya? Oturmak istemiyorum ya. Tamam, burası bitti. Burası bitti artık, burayla uğraşmıyoruz. Bayağı bir çok yere, yani yarısını açabildik. Yarısı da değil, çeyreği de değil aslında ya. Ya bunu alamıyorum daha ya. 6000'dim, 0 TL oldum. Fakir kaldım. Buradan nasıl almayı becerdim? Dın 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 dın. Dın. <clears throat> Devam ediyoruz. Yay. Alamıyorum. Oha. 1000 istiyor. Artık binleri mi geçeceğiz ama hızlı kasıyorum bayağı be. Oha. Nasıl oldunuz? Fakir kaldım. Ya 6000'dim ya. 6000'dim ya. İmzala var. Bu ne ya? Tövbe tövbe. İmzalaya sen bu mu diyorsun? Beyinsiz ya. Dışarıyı daha sonra yapmak istiyorum. Çünkü içeriden daha fazla para geliyor. Ya beyin çalışıyor ya. Çalışıyor ya. Şu ağaç mı, ona göre alacağım. Duvarmış. Kapı. Duvar. Fakir kaldım. Ya kardeşim 12 TL ile 12 TL ne ya? TL dediğime bakın. TL'yim ben. Biz Türk milletiyiz. TL Türk milleti. Türk lirası anlamına geliyor. Türk milletiyiz biz. Ağaç aldım. Ağaç ne alakaysa. Tam demek ki şurası da duvar. Doğru mu çıktı? Doğru. Poster. Ya param yetmiyor. Küstüm. Fakir bildi. Beni fakir biliyorsunuz ya artık. Oha, 55 kaldı. 55 de artık ne alınır?
Şu anda çok büyük bir acı çekiyorum. Ya benim Robux'um yok ya. Arkadaşım dedi bana bir ay önce sana Robux verdim dedi. Çok verdi. Karakterimin haline bakın. Noob'un yüzü var. Bacon ya. Bacon resmen karakterim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bıy bıy. Bıy bıy. Bıy bıy. Ben biraz daha para kasıp öyle gelirim zaten. Bay bay.